Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü misafirimiz yine Renault e, Kadjar aracımız iki bin on beş İcon. Mehmet abimizin aracı, ustamız kendisi. Tamirhanesinde e, misafir etti abimiz, kendisine teşekkür ediyorum. İyi günlerde kullansın. Arkadaşlar abimizin istediği iki üç özellikle ama üstüne birkaç tane daha özellik ekledim ve daha fazlası var. Aracımızda eksik olan özellikler, aracımızın arkadaşlar yine bahsedeyim. Aracımızın camları kapanmış ama uzaklaşınca eller serbest kitleme var arkadaşlar aracımızda. Hayır, ben kapıyı kapatmadım. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar eller serbest kitleme aracımız İcon paket olmasına rağmen eksik de şu an araçtan uzaklaşıyorum. Aracımız otomatik kendini kilitledi bu şekilde. Böyle bir güzel özelliğimizi de aracımıza kazandırmış olduk. Aracımızın bir diğer özelliği alarm özelliğimiz var aracımızda. Aracımız kilitlendi. otuz saniye sonra biri gelir maymuncukla kapıyı kilidi açtığı anda direkt Renault ve Dacia grubunun yüzde doksan arkadaşlar dörtlü verir. Dörtlüyle karşılık arkadaşlar verir. İmmobilizleri devre dışı bırakır aracımıza. Açtığımız özellik alarmda beş saniye sonra dörtlüler devreye girer ve araç kapıyı açanı hırsız olarak kabul ettiği için immobilizleri devre dışı bırakıyor. Aracı çalıştırmasına izin vermiyor arkadaşlar. Benim gelmemi bekliyor. Kilit açmaya ben bastığımda benim geldiğimi bilip dörtlüyü durdurmuş oluyor. Bu da güzel bir enfes özelliklerden bir tanesi. Bir diğer yaptığımız özelliğimiz yine kadranımız arkadaşlar iki yüzdü. Bunu iki yüz altmış yaptım. Gördüğünüz gibi iki yüz elli artı aşağıdaki nokta iki yüz altmıştır. Kadran göstergesi yaptık. Bir diğer yaptığım dış sıcaklık sol tarafa gördüğünüz gibi dış sıcaklığı ekledim. Lastik basınçlarımızı arkadaşlar bardan P S I'ye aldım. iki nokta bir, iki nokta dört gibi görmenizde belki anlamayan arkadaşlarımız olur. Tam net ne vurduğunu bilmez ama Türkiye şartı olarak diyorum artık ben. P S I otuz üç otuz dört ne vuruyorsanız P S I'ları harekete geçince gösterir. Burada otuz üç otuz dört ne değer vuruyorsanız o şekilde görmeniz daha uygun olur. Bir diğer yaptığımız işlemimizde geri vites abi. Park sensörümüzü kadranda da gösterme yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kadranda geldi. Sağda gördüğünüz gibi aracımızda da bunu eklemiş olduk. Bir diğer yaptığımız işlemimizde gündüz ledimizin parlaklığı düşüktü, biraz zayıftı, bir tık düşüktü arkadaşlar. Ve ben parlaklığını, şiddetini bir tık ses seviyesi gibi arkadaşlar arttırdım. Daha net, daha dinamik, gündüzleyin daha güzel görünsün diye. Şu an gördüğümüz gibi biraz daha dinamik ve güzel yanar. Bunlarda bir Megane dört Kadjar'ın ledlerinde kronik sorun var arkadaşlar ve bu kronik sorunda sararma ve, e, C L olabiliyor arkadaşlar. Yani eksik üst taraf alt taraf gidebiliyor.
Buna yapacağım bir şey yok ama sönük olan taraflar biraz daha aydınlanıyor şiddet açınca. Bu da güzel bir özelliklerden bir tanesi de bu. Bir diğer yaptığımız özelliğimiz kumandadan aracınıza gitmeden, kapı açmadan uzaktan dörtlü yakma özelliğini yaptım arkadaşlar. Aracımıza gel, gelmeden uzun basıyorum. Dörtlü yakma bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Aracınız siz gelene kadar dörtlü verir. Bu şekilde söndürüp açabilirsiniz. Bu da güzel bir özelliklerden bir tanesi. Bir diğer yaptığım CarPlay arkadaşlar. CarPlay aktivasyonu yaptık ama aracımızın ekranı sürümü eski olduğu için bunu desteklemedi. Buna yapacağım bir şey yok. Ekran sürümü güncellemesini Renault Ford'da yapıyorum ama Renault biraz riskli oluyor arkadaşlar. Buna girin, girmiyorum ben. Girmek isteyen yapabilir. Garanti kapsamında yapmak isteyen arkadaşlara yaptırabilirler. Garanti kapsamında. Yani bir sıkıntısı yapıp bitirene bu şekilde yaptırabilirsiniz. Bir diğer yaptığımız işlemimizde hareket halinde video oynatma. Arkadaşlar aracımız durduğu yerde video oynatıyordu ama drive'a sürüşe aldığınızda aracınız güvenlik kapsamı olarak videoyu durduruyordu. Haliyle hareket halinde video izleyemezsiniz ve resim açamazsınız. Güvenlik açısından ben yine güvenlik olarak karşıdaki müşterinin isteğine bağlıyorum. O da tüm her şeyi kabul ederekten ben bu video oynatmayı açtım arkadaşlar. İsteyene de yapıyoruz. Hareket halinde de video oynatma olabiliyor. Burada da gördüğünüz gibi e, tabii ki güvenlik ön planda olması lazım. Aracın her zaman için e, ön tarafı kontrol edilmelidir. Zaten bir insan dalgınsa, sürüş sürücü gerçekten e, dikkatsizse bir önünde bir kızı görse bile yine gider bir yere vurur arkadaşlar. Dikkatsiz şoföre her zaman için hiçbir şey diyemeyiz. E, ben yine her zaman için güvenlik diyorum. Abi harekete geç, drive aldı abimiz. Sürüş esnasında hareket halinde şu an zaten D'ye alınca direkt alıyordu. Aracımızın video klibi oynatması hala devam ediyor gördüyseniz bu şekilde. Arkadaşlar aracımız full donanımlı dedim. Aracımızın tabela okuması, okuması var, sistem var arkadaşlar. Burada ben yine açtım. Megane dörtlerde veya diğer videolarımda da izleyebilirsiniz. Burada tabela okuma gelir. Aracımızın bu kapalı olan özelliği de Mehmet abimizin aracına eklemiş olduk. Kendisine hayırlı olsun dedim.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Çok güzel oldu. Birden fazla özelliği açtı kardeşim.
Evet.
Çok memnun oldum. Bu kadar özelliği olduğunu bilmiyordum. Eline sağlık.
Daha fazlası da olabilirdi. Abimiz bazılarını eledi sağ olsun. Kendisi bizi yormak da istemedi sanki. Ee, en çok beğendiğin özellik hangisi oldu Mehmet abi?
Eller serbest, kadran ve Ledlerin aydınlatması.
Gündüz ledin parlaklığının artması. Mutlu ettik mi abi?
Tabii tabii çok güzel. Elinize sağlık.
Bizi tavsiye eder misin?
Çok sağ ol. Tabii ki ne demek.
Eyvallah abimiz, baş tacısın.
Eyvallah abi.
Abimizin yeri de arkadaşlar Adana Karataş yolu üstünde Baba Oğul diye yeri var abimizin. Abimiz ee, iyi bir insan. Tanıştım. Ya, yine uğramak isteyen arkadaşlarımıza buradan duyurulur. Arkadaşlar ee, yerim Adana'da ve birçok ilde şube mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. YouTube kanalımda yaptığım diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.